Öncelikli olarak teşekkür ediyorum geldiğinizden dolayı. Allah hepinizden razı olsun. Bugün efendim Mevlana Halid-i Bağdadi Cami Dernek Başkanımız efendim Vasfi Bey bize ev sahipliği yapıyor. İnşallah zaman zaman böyle toplantılar yapacağız, konuşacağız. Efendim konuşursak, birlik beraberlik içerisinde olursak, uyumlu bir efendim işbirliği içerisinde efendim faaliyetler yaparsak bu topluma daha fazla inşallah katkı sağlayacağız. Bu hizmette üç tane kurum var. Birincisi müftülük, İkincisi cami imam hatipliği, üçüncüsü cami derneği. Üçümüzün ortak noktası ne? Camideki din hizmetlerine, Kur'an kursu hizmetlerine destek vermek. Ve nihayetinde de Allah'ın rızasını kazanmak. Hizmetimiz kadar Cenab-ı Allah bize himmet edecek, bize yardım edecek. Allah'ın huzuruna vardığımız zaman Ya Rabbi ben şunu şunu senin için yaptım dememiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün hizmetler, çalışmalar çok değerlidir. Ama cami hizmetleri, Kur'an kursu hizmetlerin gerçekten katma değeri, marka değeri çok fazladır. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah kunut duasında okuyoruz. Kunut namazında Allahümme inna nesta'inuke, Allahümme iyyâke na'budu duaları var. Orada bir cümle var. Allahümme iyyâke na'budu. Ey Allah'ım ancak sana kulluk ederiz. Kulluk kelimesi orada ubudiyet. Allah'tan gelene razı olmak, Allah'ın dediğini yapmak, itaat. İtaat. Yani ubudiyetin iki tane temel noktası var. Allah'tan gelene razı olmak. İkincisi de Allah'ın dediğini yapmak. Yani itaat. Ya Rabbi diyor, biz sana kulluk yapıyoruz. Ve leke nusalli, senin için namaz kılıyoruz. Ve nescüdü, secde ediyoruz, senin önünde eğiliyoruz. Ve ileyke nes'a, sana koşuyoruz. Sana koşuyoruz. Ve nahfid, sana hizmet ediyoruz. Sonra ne olacak? Nercu rahmeteke, rahmetini umarız. Ve nahşa azabek, azabından endişe ederiz. İnne azabeke bil küffâri mülhik. Senin azabın kafirlere, nankörlere yapışır. Dolayısıyla kafirlerden, nankörlerden olmamak için, hizmet ehli olmak için hem dini sorumluluklarımızı yerine getirmemiz, hem de böyle sosyal anlamda, efendim sosyal kültürel faaliyetler anlamda hizmetlerimizi yapmamız gerekiyor. Eskiden cami imam hatipleri kardeşlerimiz sadece cami içerisinde olurlardı. Cami dışarısına çıkması istenmezdi. Çünkü cami imamı dışarıya çıkarsa birilerini rahatsız ederdi. Onun için camilerimizde hocalarımız adeta hapsolmuştu. Ama elhamdülillah Şimdi böyle bir pozisyon yok. Cami imamı, caminin imamı değil sadece, semtin imamı. Semtteki efendim her türlü olumlu veya olumsuz faaliyetler imamı da ilgilendiriyor. Efendim olumlu faaliyetlerde yer alması lazım. Efendim olumsuz faaliyetlerde de nehy anil münker yapması lazım. Yanlış yapıyorsunuz, böyle olmamalı demesi lazım. Bir sosyal önder olarak. İmam demek zaten önder demektir. Hatip de hitap eden, konuşan, söz sahibi olan demektir. Dolayısıyla iki tane temel vasıf var bir imamımızda. Hem sosyal önder hem de söz söylüyor. Söz söylüyor, topluma hitap ediyor. Sadece cuma hutbelerinde bunu yapmıyor. Onun için söze destek vereceğiz. İmamlarımıza, önderlerimize destek vereceğiz ki onlar bizim problemlerimizi inşallah çözmek durumunda olacaklar. Dolayısıyla biz hem hizmet eden hem de hizmet alan konumdayız. Öncelikle mesela müftülük ne demek? Müftü kelimesi feta kelimesinden gelir. Feta demek delikanlı yiğit demektir. Delikanlı yiğit. Adeta müftülük de dini hayatı canlı haline getiren, delikanlı haline getiren, etkin ve yetkin kılmak kurumu gibi bir anlamı var. Fetva ile bağlantısı ne? Fetva da müşkil bir konuya verilen güçlü cevaptır. Bir müşkil var, o konuya cevap vermek gerekiyor. Böyle basit bir cevap da olmaz. Güçlü bir cevap olması lazım. Güçlü cevap. Soruna güçlü cevap. Efendim bunun adı fetvadır. Adeta bu da genç, dinamik, efendim toplumsal hayatın içerisine giren, sorulara cevap, sorunlara çözüm bulmaya çalışan bir kurumla, bir ruh haliyle efendim olabilir. Onun için Müslüman adam pasif adam değildir bu anlamda. Müslüman adam aktif adamdır. Sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi sizin en hayırlınız başkalarına faydalı olandır diyor. Mesela sizin en hayırlınız başkasına zararı olmayan demiyor. Yani nötr kalıyorsun, başkasına zararınız yok. Bu hayırlı olmak değil bu. Hayırlı olmak hem başkasına zararınız olmayacak. Ne olacak bunun tam tersine? Başkasına faydası olacak. Dolayısıyla bu anlamda hep birlikte hayatın problemlerinden, insanların problemlerinden çözümüne dair birlikte işbirliği yapmamız gerekiyor. Bu üç tane saç ayağı, yani müftülük, İmam Hatiplik, lik diyorum, bir de cami dernekliği. Onun için buradaki pozisyonlarımızda şahsi pozisyonumuz bizim yok. Ben müftü olarak konuşurken, yani Beykoz müftüsü olarak Beykoz'daki din hizmetleri açısından konuşurum. Siz de cami dernek adına konuşursunuz. Efendim, İmam arkadaşımız da şahsı adına konuşmaz. Camideki imamet hizmetleri adına konuşur. Onun için her bir kurum olarak birbirimize saygı duymamız gerekiyor. Saygıyla dinlememiz gerekiyor.
Efendim, yanlış fikirlerimiz olabilir. Konuşarak doğrulturuz değerli kardeşlerim. Onun için bu işbirliği anlamında daha fazla hizmet yapmamız gerekiyor. Eskiden imkan fırsat verilmezdi, kendi halimizde kavrulurduk. Ama şimdi herkes geliyor, hocam ben şunu istiyorum diyor. Şurada şu niye yok, burada bu niye yok? Vatandaş da soru soruyor yani. Sorması da lazım. Dolayısıyla vatandaşı da bu sorularına cevap verebilmek için daha kapsamlı faaliyetlere, daha birliktelik faaliyetlere bizim öncelik vermemiz gerekiyor. Bu anlamda değerli kardeşlerim, geçen hafta toplantı yaptık hocalarımızla birlikte. Onları da ben bilgilendirdim. Dedim ki inşallah dernek başkanımızla görüşeceğiz. Onları da bilgilendireceğim. Evvel emirde yapmamız gereken bazı faaliyetlerimiz var. Efendim, bunlardan birincisi değerli kardeşlerim, Beykoz Müftülüğü olarak, yani büyük şehirlerdeki metropol ilçelerin aynı zamanda kendi ilçelerinin dışında yapması gereken bazı sorumlulukları var. Niye? Çünkü 14 milyonluk İstanbul'da kalıyoruz. İstanbul'un büyük ilçeleri var. O ilçelerin de hem kendi hizmetlerini yapması lazım hem de katma değer üretip kendi ilçemizin dışında efendim başka ülkelerdeki insanlara da hizmet götürmemiz gerekir. Sadece kendimize Müslüman değil. Hani vardır ya, sadece kendine Müslüman. İşte caminin derneği sadece bize ait. Hayır efendim. Veya müftülük sadece kendisine değil. Çünkü dediğim gibi başkalarına da bizim etkimiz, faydamız olması gerekmektedir. Bu anlamda mesela İstanbul Müftülüğü olarak Rusya Federasyonu'na bağlı Başkurdistan var. Kürdistan değil bu. Başkurdistan diye bir yer var orada. Orada Ufa diye bir şehir var. Orada mesela İstanbul Müftülüğü 6 milyon dolarlık bir İslam Üniversitesi kuruyor şu anda. Dolayısıyla oradaki din hizmetlerini ayağa kaldırmak için İstanbul'un kardeş şehri orası oldu. İnşallah şu anda faaliyetler başladı. Üçte biri bitmiş durumda. İnşallah zaman zaman toplanacak yardımlarla birlikte efendim oraya yardım göndereceğiz. Allah razı olsun. Geçen hafta Bayırbucak Türkmenleri ile alakalı olan yardım kampanyası oldu. 130 bin lira para toplandı. Allah razı olsun. Tebrik ediyorum derneklerimizi, cemaatimizi, hocalarımızı. 130 bin lira. Normalde 30 bin civarında para toplanırken efendim ne yaptı? Bir milli mesele olduğu için efendim vatandaşımız duyarlılık gösterdi. Efendim meblağ buraya kadar ulaştı. Dolayısıyla biz sizden gelecek olan yardımları çok takip ediyoruz. İl Müftülüğü de bunu takip ediyor. Ne kadar geldi efendim diye. Bu anlamda bu projelere değerli kardeşlerim destek vermemiz gerekiyor. Sadece camilerden yardım toplama da değil. Zaman zaman şöyle olabilir. Hocam, efendim böyle böyle bir proje var. Bu projeye biz özel olarak işte filancı bir vatandaş yardım etmek istiyor. Bunun yardımı nasıl kabul edilebilir diye bunda da düşünmemiz lazım değerli kardeşlerim. Böyle kardeşlerimiz varsa müftülüğümüzü itibara geçelim inşallah. Diğer taraftan ilçe olarak da bizim kardeşimiz var. Biz bu zamana kadar Efendim Rusya'nın yine Çerkesya'daki İmam-ı Azam Ebu Hanife Enstitüsü var. Orada 17 tane hocamızın ücretlerini biz ödüyorduk. Şimdi ben bir yazı yazdım oraya. Dedim ki biz dedim hani 6 yıldan beri buraya yapıyoruz. Bulgaristan'a gittik. Bulgaristan'da Burgaz, orada soydaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Gerçekten çok yani zor bir durumdalar. Yani atmosfer bir kere orada iyi olmadığı için oradaki bütün insanları çok etkiliyor. Atmosfer demişken size şunu söyleyeyim değerli kardeşim. Atmosfer şöyle bir şey. Güneşten gelen ışık gündüzleyin her tarafa aynı oranda dağılıyor. Yani şuraya bir ışık koysak ışığın etkisi her tarafa aynı. Şuraya az, şuraya çok değildir. O atmosfer etkisiyle birlikte bütün her tarafa aynı ışık hüzmeleri yayılıyor. Ama dünyanın dışına çıksak biz, güneşe baksak güneş orada sadece bir yıldız gibi gözüküyor. O ışığın böyle efendim etkili bir şekilde her tarafta yayıldığını biz hissedemeyiz. Atmosferden dışarı çıksak. Atmosfere girdiği zaman bu efendim kendisini ortaya koyuyor. Şimdi Türkiye'mizde üzüntülü bir durum olduğu zaman her tarafa bu aynı şekilde yayılıyor. Üzülüyoruz yani. Olumlu bir şey olsa her tarafa aynı şekilde yayılıyor. Şimdi oraya ben baktım, çok zor durumdular ya. Bizim Türkiye'deki faaliyetler, hizmetler, buradaki Müslümanların izlettiği onurlu durumları falan onlara gelince çok mutlu oluyorlar. Hocam diyorlar biz Bulgarlara karşı diyor biraz daha böyle dik duruyoruz. Niye? Arkamızda Türkiye var filan diye. Geçenlerde bir toplantı yapıldı karşıda. Balkanlara Vefa Derneği diye. Oradaki müftü, orada müftülükler var, baş müftülükler var. 8 tane büyük efendim illeri var. O illerde il müftüleri değil de bölge müftüleri falan var. Bir bölge müftüsü demiş ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Sayın Başkanım burada cenaze oluyor. Cenazede bizim özel arabamız yok. Biz Hristiyanların papazdan araba isteyerek diyoruz ki bize bir tane araba ver de cenazemizi kaldıralım falan diye. Üzerinde haç işareti var diyor. Üzerini kapatıyoruz da diyor. Cenaze arabasını kullanıyoruz. Bize çok üzüntü veriyor bu. Bize bir iki tane şey verir misiniz demiş. Araç. Ondan sonra demiş sizin kaç tane böyle şeye ihtiyacınız var? Demiş şu kadar ihtiyacımız var. Ama iki tane size yetmez ki demiş. Ondan sonra sağ olsun Sayın Başkanımız, Belediye Başkanımız Kadir Topbaş Bey 17 adet oraya cenaze aracı vermiş. Yani o kadar mutlu oldum ki değerli kardeşlerim. İlgilenirseniz böyle oluyor. İlgilenmezseniz de başka türlü oluyor. Biz orada Ramazan'da iftar verdik.
Efendim ilçe müftülüğü olarak sağ olsun bazı kardeşlerimiz yardım ettiler. Orada 2000-3000 kişilik bir iftar programı yaptık oralarda. Orada yerinde gördüm. Oradaki efendim ateşe var. Sosyal işler ateşesi dinle ilgileniyor. Onun orada baktık Kur'an kursları, cami ihtiyaçları falan var. Onun için biz kardeş şehrimizi Bulgaristan'daki Burgaz'da o bölgedeki camilerden veya Kur'an kursundan istedik. İnşallah o kabul edilirse biz oraya yöneleceğiz değerli kardeşlerim inşallah. Yani demek istediğim, biz yardım faaliyetlerinde bulunduğumuz zaman samimi söylüyorum. Yani sizin camilerinizde ihtiyaçları olduğunu biliyorum ama siz derdinizi en azından yanındaki birisine, bir başka kişiye anlatıp daha başka yardım toplama tut şekilleri gibi, aylık efendim üye aidatları gibi sistemlerle birlikte yardım toplayabilirsiniz. Ama onların öyle bir şey demek ihtiyaç şeyi de bile yok. Değerli şey de bile yok. Gücü bile yok yani. Onun için müftülük olarak demek ki biz kardeş şehrimiz var. İstanbul Müftülüğü'nün kardeş şehirleri var. Kendi içerimizde zaten bir takım faaliyetlerimiz var. Allah razı olsun. Çok büyük işler yaptınız. Samimi söylüyorum. Gurur duyuyorum gerçekten sizlerle birlikte. Çünkü bu ilçede 3-4 sene öncesinde 25 tane sınıf var iken Kur'an kursu sınıfı şu anda 172 tane bizim Kur'an kursu sınıfımız.